Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla beraberiz. Ee, arkadaşlar bu videoda on yedinci belediye binası e, seviyelerinde e, nasıl kupa kasılır, nasıl rakipler gelir, zor mu değil mi, e, bunları göstereceğim. Hemen hızlıca maçımıza başlıyorum. Ordum bu şekilde arkadaşlar. E, hızlıca maçımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar biz on yedinci seviyeyiz ama on yedinci seviyeye yeni geçtiğimiz için e, biraz orduda eksikliklerimiz var. Buraya nasıl saldırılır? Arkadaşlar e, saldırmada e, kraliyet şampiyonunu e, şu görünmezlikle e, destekleyerek monoliti alacaksınız. E, özellikle on yedinci seviyelerde. Şimdi şuraya batıyorum. Aynen, kraliyet şampiyonunu bastım bu arada. E, kraliyet şampiyonu şuradan alıyor. Tamam, burada alamadık biz. E, şimdi kraliyet şampiyonu alırsa iyi. Hatta şuradan ben destekleyeceğim ben onu. E, oradan kraliyet şampiyonuna hiç vermediler şifacılar ama olsun. Okçumuz devam ediyor. Ee, şimdi arkadaşlar biraz kötü başladık. Ee, şuradan düzeltmeye çalışacağım. Ee, ortaya gitsin şu pekkalarla açacağım oyunu. Şimdi şuradan bir e, tokmak yardımıyla şuraya atalım. Açacak o orayı muhtemelen. Şuraya yetileri atıyorum. Ee, önemli olan şu an e, kaya saçarların, yani kaya atanların ortaya girmesi. Aynen, şimdi arkadaşlar şuraya bir şey attım ve şuraya bir tane öfkeyle e, burayı çıldırtıyoruz. Hızlıca şuradan bir şey attım. Bu arada şuradan parçalayarak içeri giriyoruz. E, gerçekten çok iyi oldu şu an. E, iki yıldız almak bu arada çok iyi bu seviyelerde. Yani çok iyi saldıranlar e, her maç üç yıldız yapmıyor mu? E, yapıyor tabii ki de. E, şimdi bakıyorum. Evet, tam iki yıldız alınca bırakacağım arkadaşlar. Ee, pek iyi saldırmadım. Bayağı iyi oynam, bayağıdır oynamıyordum. Şimdi bakalım iki yıldız alabilecek mi? O da var. Böyle e, iki tane yok edilir, iki tane şey yok edilir diye bir şey de yok. Yani zor. E, bu arada yok edebileceğiz mi harbiden? A- alırız mı? Alırız. Aynen. Evet arkadaşlar. E, ilk maçımızı iki yıldız aldık. E, hızlıca bir sonraki maçımıza geçiyorum. E, düz de savaş yapabiliriz aslında ama kupalı savaş yapıyorum. E, çünkü iyi oynamamız lazım. Ve zor maçları göstereceğim. Oo arkadaşlar çok iyi geldi. Ama daha çok on altıncı e, belediye binasından kalma bir. O da yeni geçmiş. Ama çoklu kuleler falan üçüncü seviye güzel bir köy geldi gerçekten. E, şimdi belediye binası on yedinci seviye. Monoliti nerede bunun? Onu göremedim. Aynen burada. Şimdi monolitin olduğu taraftan e, saldırmak isterim ama şu an ordum ona göre değil. E, ondan dolayı ben şuraya bir tane e, kral attım.
Şuraya okçu atıp arkasına şifacı koyuyorum. Ee, şuraya iki tane e, şey attım. Valkyrie attım. Şuraya bir tane, şuraya da iki tane olmak üzere Pekka attım. Ee, bir tanesini de kralın yanına yollayacağım. Ee, buraya buz, e, buraya da şeylerden attım. Evet arkadaşlar, buradan içeri girilebiliyor diye bu kadar rahat oynadım. Ee, şimdi buradan içeri girmedi bu arada. Aynen girdi, pardon. Ee, şimdi bizim kral şuradan bir orayı açsa güzel olur. Aynen. Ee, arkadaşlar şu an e, şu kaya saçarlar dışarıda kaldı. Ondan sıkıntı ama içeri getirdik. Çok iyi oldu bu. Ee, bu arada ona da buz attık. Şuraya da görünmezlik tamamdır. Evet arkadaşlar. E, şu güzel son anda çevirdik maçı. Kötü saldırdık yoksa. E, şuradan yalnız ne yaptı ya? Arkadaşlar görüyorsunuz e, zorluğu. Klan kalesi doluymuş arkadaşın ve e, bir yıldız alalım ya. Hayır. Hayır. Arkadaşlar bir yıldız alır mıyız? Arkadaşlar bir yıldız <laughs> almak için şu anda e, bunu buraya koyacağım. O da bir yıldız getirecek. E, gerçekten bir yıldız almazsak düşüyorduk. Evet arkadaşlar, bir yıldız aldık ama gerçekten çok zorlandık gördüğünüz gibi. E, şimdi buradan hemen Ender çıktı. E, sıkıntı değil. E, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bayağı zor e, bu seviyelerde oynamak. E, bu arada arkadaşlar ben bu hesaba e, hesapla çok video çekmeyeceğim. E, daha çok alt seviyelerdeki hesaplarımla video çekeceğim. Klan savaşlarını falan yapacağım. E, şimdi şuradan bir, bir şey yükseltelim. Ne yükseltelim? Belediye binasının seviyesini yükseltirsek çok e, şey kişiler çıkar. Bu arada şu büyülerimize bir bakalım bakalım neler varmış. O bayağı iyi. Okey arkadaşlar, şimdi ben bir şey bir e, araştıracağım. E, nerede bizim araştırma kulemiz? Kulemiz nerede lan? Arkadaşlar kulemi unuttum. Bayağıdır girmiyorum. He, burada. Evet. Buradan ne araştıralım? Arkadaşlar şu an çok az ya. Aynen. Bunu araştırabiliriz ama evet onu aynen kaya e, araştırsak güzel olur. Çünkü ben onlarla saldırıyorum. E, gerçekten onlar iyi oluyor. Hızlıca e, araştırdım. Şimdi bir maç daha yapacağım arkadaşlar. E, sonra da ya da arkadaşlar şuradan yapalım. Eşleşme bul yapalım. Çok iyi e, rakiplere saldıralım. E, zaten anlarsınız, göreceksiniz. Görünüşünden anlaşılıyor. E, buradaki rakiplerin basın, bakın mesela ne kadar kolay gözüküyor değil mi? E, şimdi daha zor rakipleri bulacağız. Oo, bu iyiymiş. Ama hava savunmaları falan düşük geldi bana. Bu bayağı düşük ya.
Yok arkadaşlar, buradan harbiden yüksek çıkmıyor. Buna sal. Oo, yüksek çıkmıyor dedim. En max çıktı arkadaşlar. Neyse, bakalım bunu alabileceğiz mi? Ee, şimdi arkadaşlar monolit mi bu? Bu ne oğlum? Arkadaşlar ben bayağı bu oyunu unuttum. Ee, ama hatırlıyorum sizin için. Şimdi şu monolit nerede? Onu bir görmem lazım. Monolit yok mu? Hayda, monoliti göremedim arkadaşlar. Kanca Kulesi. Neyse, ben monoliti bulamadım. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar e, şuraya bunları atıyorum. Hızlıca görünmezlik. Aynen, bu çok iyi oldu. Hızlıca basalım ki e, hızlıca alsın onları. Şimdi buradan bir e, kurtarmamız lazım. Yetilerimizi şöyle yolluyorum. E, buradan e, kraliçeyle basıyorum buradan. E, valkürleri atıyorum buradan. Hızlıca şuradan e, duvarları kırma amacıyla bastım. E, bu arada şuradan dışarı gitmesin. Asla gitmesin oradan dışarı. E, o bizim için çok kötü olur. O zaman sonumuz olabilir hatta. Şimdi şuradan şey attım, kopyalıyorum hemen. Sağlık basıyorum. E, hızlıca şu tarafa e, buz atıyorum arkadaşlar. E, bu kısmı çok önemli. Evet, güzel saldırdık. Bakalım ne olacak. E, bir tane kaya saçı unutmuşuz. Onu da şuradan e, biraz puan, al- puan almak için kullanacağım. Evet arkadaşlar, o kaya saçar ve bunun sayesinde şey alacağız. E, bir yıldız alacağız. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Bir de e, bayağıdır oynamıyorsanız, böyle tekrardan başlıyorsanız e, inanılmaz bir zorlukla karşılaşıyorsunuz. E, neyse bir yıldız almadık ama olsun. E, evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. E, şöyle kısa bir e, hesabı göstereyim arkadaşlar. E, bu şekilde on yedinci belediye binasını e, duvarlarımız düşük biliyorum. E, basmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu hesabı düzeltmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. E, buraya kadar izlediyseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Daha fazla Clash of Clans videosu istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz. Ve like sayınıza dikkat edeceğim. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşürüz. Bay bay.